15 sal heye ez vî şûlê dikim. Di mecbûr ye çi şûl çi nîne êdî hemû aile xwedan dikin çend zor ne êdî hemû mecbûr ye ew şûla nebît ki çi şûlê di çi nîne mecbûr ne. Xwedê zistanê cem heno befê de û dişne cihê jû cirekî edwa dikin he şûl dikin çi cirê hebît. Geçimo me çi neyde hemû mecbûr ye êdî mecbûr vî şûlê dikin.
6-7 senedir çalışıyoruz, bu işi yapıyoruz. Çok zordur ama yemiyeler de azdır. 1500 para alıyoruz. Mecburen kendimizi geçindirmek için ama yetmiyor ama mecburuz yani. Ekmek parasıdır. Kışın da batıya gidiyoruz. Batıda çalışıyoruz. Aynen bu işleri yapıyoruz gene. Demir işi, kalıp işi, onlarla uğraşıyoruz. Kendimizi geçindirmek için, ailemizi geçindirebilmek için.
İnşaatta çalışıyoruz. Lise 10'a kadar okudum ben. Mecbur aileme destek olmak için okulu yarıda bıraktım. Yazın burada çalışıyoruz. Kışın da mecbur batıya gidip 2 ay, 3 ay çalışıyoruz. Sonradan mecbur işte ailemize bir şekilde destek olmaya çalışıyoruz. Zor da olsa da yani yapacak bir şey yok.